Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sosyal medyada, haberlerde falan illaki denk gelmişsinizdir. Son 3-4 gündür devamlı paylaşılıyor yani. Twitter olsun, Instagram, her yerde bu çocuğu görüyorum. 3 yıldır evden çıkmayan bir genç var. İsmi Barış Özbay olması lazım. Bu çocuğun üstüne çok fazla gidiliyor. Bak çocuk diyor ki bak benim felsefem bu. Hani Covid karantinasından sonra, depremlerden sonra hayata olan inancımı yitirdim diyor. Ama iyileşmek istemiyorum diyor. Neden üstüne gidiliyor? Yok işte temizlik yapmalar, tırnaklarını kesmeler, duş aldırmalar. Ya adamın fiziksel bir şeyi yok. Gayet sağlıklı. Hatta ben hani majör depresyon falan demişler. Yorumlara falan baktım da ama yani neye göre teşhis koyuyorsun? Ben o çocuğun depresyonda olduğunu falan da düşünmüyorum açıkçası. Hani biraz kendini felsefik olarak böyle Karl Marx gibi kendine bir felsefe oluşturmuş. Ben diyor hayatım boyunca çalışmayacağım. Kimse çalışmak zorunda değil. Eğer adam hayatını idame ettirebiliyorsa o şekilde çalışmadan niye çalışsın? Ha, çalışsa daha güzel olur. Hem kendisine iyi gider ama çalışmak istemiyorum diyor ve dışarı çıkmak istemiyorum, hayata atılmak istemiyorum diyor. Bence bu farklı bir vaka. Hani bizim insanımız hakikaten milletimiz çok garip. Yok işte tıraş ettirmeler, duş aldırmalar, sonra evine temizlik şirketi falan göndermişler. Bence bunlar yanlış şeyler arkadaşlar. Hani bunun yerine parası olan insanlar bu çocuğa böyle destek olmak yerine, ki destek de değil, kendisi çok rahatsız olduğunu da söylüyor videoda izledim. Gidip hani hayata atılmak isteyip de maddi durumu el vermeyen kişilere yardım edebilir. Zengin kişiler. Tamam mı? Çünkü bu çocuk durumu biraz farklı. Hani psikolojik de değil. Kendine dediğim gibi felsefik olarak bir yol çizmiş. Ben de hayata atılmak istemiyorum diyor. İnişleri, çıkışları inişlerine değmez diyor. Çok çok güzel bir söz. Çok zeki bir kardeşimiz. Ama kendisine hani bu şekilde baba olmak istemiyorum vesaire diyor mesela. Baba olacak yetkinliği görmek istemiyorum diyor. Çok zeki bir kardeşimiz aslında. Hani keşke herkes böyle olsa. Kendinde o potansiyeli görmeyenler ana baba olmasa falan. Ben dediğim gibi haberlerde gördüm, biraz sinirlendim açıkçası. Bu çocuğun üstüne fazla gidildiğini düşünüyorum. Hani onun yerine hayata atılmak isteyen o binler var. Git onlara yardım et kardeşim. Diyeceklerim böyle.